Al canım. Hadi.
Aa, çok uykum var. Okul neden on ikide falan başlamıyor?
O zaman da gece yarısına kadar okulda olmamamız gerekirdi.
O da doğru ya. Ama benim çok uykum var.
Sana ancak bu kadar yardım edebilirim.
Neyse. Hiç olmazsa giyinmek için gözümü açmam gerekmeyecek.
Aa, hadi kalk gözünü yıka, açılırsın.
Hmm.
Hadi. Pişi!
Ay.
<laughs> Gördünüz mü? Hapşırdım. İlk defa. <laughs>
Evladım yüzüne karşı hapşırmasana.
Hapşırsın hapşırsın. Hasta olup okula gitmekten kurtulurum daha iyi.
Ben kendimi çok halsiz hissediyorum.
Ah evladım, senin ateşin var. Hasta mı oluyorsun yoksa?
Hasta mı? Nasıl yani?
Yani vücuduna mikroplar girmiş işte.
Gerçekten mi? Pişi!
Aman.
Çok yaşa.
Ay.
Ay, bakalım Şakir Bey bana verdiği sözü tuttu mu? Nana'yı bir daha bu evde görmeyeceksin demişti.
Bence o kadar emin olma anne.
Aa öyle söyleme ya. Nana'ya benden daha fazla takmış durumda.
Neden?
Ama ne bileyim ben canım. Söylemiyor ki.
Hazır mısın? Çalıyorum.
Ay çok heyecanlıyım. <laughs> Çal. Şşt, dur dur çalma. Ay, sakinim sakinim sakinim. <laughs> Çal. Günaydın.
Günaydın.
Ee, cicişler yine mi hazır değil? Ay iki kişiler şu çocukları bir türlü zamanında hazırlayamıyorlar.
İnerler şimdi. Hadi kahvaltı edelim.
Ay yok canım biz yaptık. Ay cicişler, cicişler.
Pişi!
Ay! Uzak dur benden. Üf, bulaştıracaksın.
Garip bir şeyler oluyor bana. Burnumdan su gibi şeyler geliyor.
Hmm. Ay yapma şunu. Ay. Ay. Ay iğrenç. Ay.
Hakan oğlum. Ay bu kız çok hasta. Ay ateşler içinde yanıyor evladım. Ne yapacağımı bilemedim, seni aradım.
Gidin. Gidin. Defolun defolun, rahat bırakın beni.
A kızım ne yapıyorsun öyle? Aa, dur yapma.
Mikropları kovalıyorum Makbuş.
Ay ateş de başına vurdu biraz.
Gidin. Rahat bırakın beni.
Bana bak. Otur dinlen bakayım. Ha şöyle yat, uzan, dinlen. Aa, senin gibi hasta olanlar yatar dinlenir. Evde olanlar da ona hizmet eder.
Yani Hakan da eve gelince bana hizmet edecek mi?
Aa, Sen iyice şaşırmışsın ayol. En iyisi ben sana bir çorba yapayım. Ah.
Makbuş, Makbuş.
Heh.
Hakan eve gelince ona her istediğimi yaptıracağım.
Şuna bakın hele. Yok yok. Ateşli hastalık kötü derlerdi de inanmazdım. Aman yarabbim.
Git.